Prof.Dr. İbrahim Saraçoğlundan Aynısafa bitkisinin mucizevi faydaları. Her türlü mantar şikayetleri ayak, bağırsak, mide, ağız, dil ve akciğer mantarlarının tedavisine destekleyici olarak kullanılır. Aynısafa bitkisinin diğer faydaları. 1. Yüksek karaciğer enzimlerini düşürür. 2. Damar iltihabını giderir. 3. Kan çıbanı için kullanılır. 4. Gastrit ve ülserin tedavisinde destekleyici olarak kullanılır. 5. Yaşlılık lekelerini giderir. 6. Yaraların iyileşme sürecini hızlandırır. 7. Kan temizleyicidir. 8. Mikrobik sarılık tedavisinde destekleyici olarak kullanılır. Aynısafa kürünün hazırlanışı. Kaynayan bir su bardağı suya bir tatlı kaşığı aynısafa bitkisi ilave edilir. 5 dakika kaynatıp sıcakken süzülür. Akşam yemeğinden 2 saat sonra içilir. İçtikten sonra bir şey yenilip içilmez. Aynısafa bitkisiyle mantar tedavisi. Aynısafa bitkisinin özelliği akyuvarların işlevlerini artırmasıdır. Akyuvarlar vücut savunmasıyla görevlidirler ve kanda bulunurlar. Akyuvarların performansının artması vücudun mantar, parazit, virüs ve bakteriler ile daha iyi savaşması anlamına gelir. Aynısafa bitkisinin en büyük yararı vücuttaki her türden mantarı yok etmeye yardımcı olmasıdır. Mantarlar aynı sürekli tip ilaç kullanıldığında ilaca karşı bağışıklık geliştirip ilacı etkisiz kılan canlılardır. Bu nedenle mantar tedavisi için ilaç kullanıldığında zaman zaman farklı etkin maddelere sahip ilaçlar denenmeli ve mantar tamamen yok edilmeden tedavi bırakılmamalıdır. Maalesef mantarlar ilaç tedavisine karşı çok dirençlidirler ve tedavi edilseler dahi yeniden çoğalma özelliğine sahiptirler. Prof.Dr. İbrahim Saraçoğlu'nun mantarlara karşı önerdiği aynısafa kürü mantarın tıbbi tedaviye destekleme amaçlıdır. İlaçlar mantarları baskılarken aynısafa kürü de akyuvarların işlevlerini artırmakta ve mantar tedavisi daha kolay olmaktadır. Uzun süre mantar ilacı kullanmak karaciğer ve böbreklere zarar verebildiğinden vücuttaki mantarların en kısa sürede yok edilmesine çalışılmalıdır. Aynısafa kürü bu konuda hastalara yardımcı olacaktır.